Hazreti Ali'nin ölümü göze aldığı gece. O gece, tarih boyunca eşi benzeri zor bulunacak bir cesaret yaşandı. Ve o cesaretin adı Hazreti Ali radıyallahu anh'ın Mekke'nin karanlık sokaklarında kılıçlarını kuşanmış suikastçılar bekliyordu. Amaçları belliydi. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi öldürmek. Efendimiz hicret için yola çıkacaktı. Fakat müşrikler onun evini kuşatmıştı. İşte tam o anda bir genç ortaya çıktı. Hazreti Ali. Efendimizin yanına yaklaştı. Ya Resulallah, bu can size fedadır. Sizin yatağınıza ben yatarım dedi. Karanlık gecede ölümün gölgesi yatak odasının kapısına kadar dayanmışken Hazreti Ali hiç tereddüt etmeden yatağa uzandı. Ve o gece suikastçılar o odanın kapısını kırıp içeri daldılar. Yatakta yatanı görünce donup kaldılar. Bu Resulullah değil, Ali'ydi. Allah o gece Hazreti Ali'yi ölümden kurtardı. Ama onun dünyaya gösterdiği şey şuydu. Sevgi. Lafla değil, canla ispat edilir. O gece Hazreti Ali sadece Efendimiz'i korumadı. Bize şunu öğretti. Gerçek iman, gerektiğinde canını bile teslim etmektir.